Merhaba, aramıza hoş geldin. Uygulamayı yükledikten sonra oluşturduğun hesaba kendine ait resmini ve videonu ekleyip profil görüntüsünü yönetici arkadaşa göndererek yayıncılığını onaylatıp kazanmaya başlayabilirsin. 7 şekilde kazanç sağlayabilirsin. Müsait olduğun durumlarda kraliçe düğmesini çevrim içi yaparak kraliçe araması alabilirsin. Çevrim içi olduğunda kraliçe duvarında online görünürsün. Kraliçe aramasında her yeni dakikada 80 altın para kazanırsın. Arkadaş olduğun kişiler arkadaş araması kısmından arayabilirler. Arkadaş aramasından arandığında her yeni dakikada 80 ile 120 arası altın para kazanırsın. İlk dakikadan kazandığın altının gelirine eklenmesi için 15 saniye beklemen gerekmektedir. 15 saniye dolmadan kapatmak istersen bildirim alırsın. Diğer dakikalarda bu kural geçerli değildir. Yüklediğin video yeteri kadar iyi ise videon en gözde videolar sayfasında görülür ve sadece VIP kullanıcıların gördüğü bu sayfadan aranarak altın para kazanırsın. Flash sohbeti bölümündeki tüm kullanıcılar uygulamaya para yüklemiş kullanıcılardır. Flash sohbetinden kullanıcıları aradığında 30 saniyeden sonra her yeni dakikada 80 altın para kazanırsın. LiveCam özelliği ile kullanıcılarla eşleştirilirsin. Karşı taraf seni beğenip kalbe bastığında otomatik arama oluşur, açtığında altın para kazanırsın. Ekrana dokunup eşleşme yaparak kullanıcıları arkadaş olarak ekledikten sonra aramasını isteyebilirsin. Eşleşme kısmında kazanç sağlayamazsın. Sohbet sırasında mesaj bölümünden birbirinden değerli hediyelerden alarak kazancını arttırabilirsin. Günlük giriş ödüllerini, görev ödüllerini hediye kutusundan alabilirsin. Profilinde bulunan gelir raporu bölümünden, hediyelerden, sohbetten, ödüllerinden kazandığın altın paraları kontrol edebilirsin. Topladığın altın miktarını 750'ye bölerek kaç dolar kazandığını öğrenebilirsin. Görüntülü arama ücretinde dakikadan kazandığın altın paralar algoritma sıralamasına göre değişiklik gösterir. Kazancını arttırmak için profilini tamamla. Her gün aktif olmaya çalış. Uyarı alma. Gelir durumunu yükselt. Arayanlarla karşılıklı beğenileş ve arkadaş listeni büyüt. Temel görevlerini tamamladığında dakikadan kazancını arttırmak kolaylaşacaktır. Görüntülü sohbet sırasında güzellik efektleri, çeşitli video filtreleri, çıkartmalar kullanabilirsin. Dil konusunda problem yaşamazsın. Video sohbeti sırasında mesajlaşma bölümünden çeviri özelliği ile yabancı kullanıcılarla rahatlıkla anlaşabilirsin. Arkadaş aramasında kullanıcıyı görmek istemiyorsan blur düğmesini aktifleştirerek kullanıcının görüntüsünü kapatabilirsin.
Görüntülü arama esnasında Android cihazlar ekran kaydı alamazlar. iOS cihazlar kayıt almak istediğinde yayıncıya bildirim olarak gider. Tüm kraliçeler her hafta aramalardan kazandıkları altın para sayılarına göre A, B, C, D olmak üzere 4 seviyeye ayrılır. Ülke sıralamasında ilk 20'ye, global sıralamada ilk 10'a giren kraliçeler ödül almaya hak kazanırlar. Global sıralaması ve ülke sıralamasında dereceye giren kraliçeler sadece global sıralamasından ödül alabilirler. Cinsel içerikli veya kullanıcıyı tahrik edici her türlü hareketler, cinsel içerikli veya kullanıcıyı tahrik edici her türlü kıyafetler yasaktır. Yayıncıların çalışırken yüzlerini göstermeleri mecburidir. Yarım yüz, kimsenin görünmemesi, siyah ekran ya da sahte bir kişinin görünmesi yasaktır. Pornografik ihlallerde birincide uyarılırsın. İkincide maaşın %25 kesilir. Üçüncüde o hafta ödeme alamazsın. Kalitesiz içerik ihlallerinde birincide uyarılırsın. İkincide hesabın maaş verilmeden silinir. Yeni hafta başladığında kural ihlallerin silinir. Video sohbeti sırasında reşit olmayan bireylerin, çocuk ya da bebeklerin ekranda görünmesi yasaktır. Tespit edilmesi halinde yayıncı ile çalışma durdurulur, maaşı silinir. Yayıncılar sadece bir hesap ile çalışabilir. Birden fazla hesap ile çalışan yayıncıların tüm hesapları silinir, maaş alamazlar. Kişisel bilgilerin paylaşılması, diğer ödeme yöntemleri ile kullanıcılardan para istenmesi yasaktır. Tespit edilen yayıncıların hesapları silinir, maaş alamazlar. Livu ile dakikalarınız altın değerinde olacaktır. Bol kazançlar.